Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle GTA San Andreas oynayacağız. Hem bu zaten güzel oyunların kaynağı PP. PP bir önceki videomda göstermiştim Minecraft nasıl indirilir. Şimdi GTA San Andreas'ı açıyorum. Ne yazık ki Türkçe bir şey yok. Keşke olsaydı da Türkçe dil yok maalesef ki GTA San Andreas'te. Şimdi bir suç işlemişim. Bir polis peşimde. Polislerden kaçmalıyım. Hemen bir araba çalmalıyım. Eyvah polis.
You're mine, pal. Well, fight me then. You better stop now, bud.
Yapamazsın ki, yapamazsın ki, beni yakalayamazsın ki.
What you been drinking?
Ama çok pis sürüyorum. Bu arada bilgisayarda da videoları çekmek istiyorum. Arkadaşım bir program önerdi. Belki ondan çekebilirim.
From an egg. This song is about getting stupid. I mean outrageous, y'all. Watch out. Hip hop is contagious. It's Forthright MC playing you some Rob Base and DJ E-Z Rock. Come on, y'all.
Birazcık adam parası.
This ain't gonna be pretty.
Çıplak gezmeyecektin lan.
So you got? Oh, you real hard.
İyi para çıktı.
Toe to toe, fool.
Adam kendi dövüşmek istedi.
There's still a bullet stuck in my head, bitch.
Allahu Ekber. Öldük ya. O adam mafyaya bulaşmamam lazımdı. Ambulansa binip kaçam. Ya da ambulans görevi yapan. Ambulans görevi yapalım ya. Ama çok erken erken bir yerde şey çıkması çok çok büyük bir şans. Arkadaşlar bu arada rootsuz size bir tane video çekme programı önereyim. Adı Mobizen. Mobizen diye yazılıyor. Google Play Store'da var. Oraya yazabilirsiniz yani. Hiç root yapmaya gerek yok. Gerisini siz halledersiniz. Oo, silah var.
You having fun yet?
Lan ben senin...
That's cool. You wanna get past the phone? Stay away from it. You a effer for sure, man. You don't need this no more.
Ya yine öldürdüler ya ambulansın önünde. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da burada bitsin. Görüşmek üzere.